Evet, bu akşam İnterstellar ve Brezilya takımları karşı karşıya geldi. İnterstellar rakibini 12'ye 3 mağlup etmeyi başardı. Şimdi Vedat Bey'e söz veriyoruz.
Valla güzel bir maçtı. Yani arkadaşlar genç çocuklar. Biraz daha çaba sarf ederlerse daha iyi yerlere gelirler. Biz de zaten genç oyuncularımız sayesinde kazandık. Ercan'dır, Burak'tır. Maçı domine ettiler. Biri getirdi, biri attı. Biz de Ferit kardeşimle tecrübeli olarak onları yönlendirdik sadece. Yiğit de sonradan girdi. Onun da katkısını aldık. Hem golüyle hem asistiyle. Herkesin ayağına sağlık. Genç kardeşlerime bir şey söylemek istersen.
Bugün iyi bir mücadele verdik. Umarım inşallah diğer maçlarda da aynı mücadeleyi aynı şekilde veririz. Genç bir takımız, dinamik bir takımız. Bu şekilde mücadele edersek, kendi oyunumuzu ortaya koyarsak yani önümüze rakip olacağına hiç tahmin bile veremiyorum. Herkesin ayağına sağlık.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Sağ ol kardeşim.